Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde kolektör current'inden bahsetmiştik. IC akımından bahsettik. Bu dersimizde de base ve emitter akımlarından bahsedeceğiz. Şimdi bir transistör çizelim. Şöyle bir şey çizelim tekrar. Sonra şuraya geniş çizeceğim. N plus P N. Şimdi şuraya, şuradan şuraya büyük yoğunlukta elektronlar akışı vardı değil mi? Şuradan şuraya da hole akışı vardı. Şu kısımdan, yani sadece base'den ama az miktarda var. H artı diyelim. Şuraya base voltajı uyguluyoruz. Artı eksi VBE base, emitter, kolektör, VCE. Şurası da depletion region'ımız. Şimdi burada akımlar var değil mi? Elektron aktığı yöne doğru, yani şuradan kolektörden bir akım akıyor. IC. Şuradan aşağı bir akım akıyor. IE. Bir de şuradan şuraya bir akım akıyor. Buradan buraya da elektron geçişi vardı çünkü. Az miktarda ama. Şuradan şuraya da bir akım akıyor. IB. Evet. Şimdi şu kısımda bazı elektronlar hollerle birleşiyorlar. Şu kısımda. Şurada. Yani buradan buraya elektronlar geçerken buradan aşağı holler geçiyor. O sırada burada bir birleşim oluyor. Base kısmında bir elektronlar ve holler birbirini buluyorlar. Yani boşluklara elektronlar geçiyorlar. Buradan da buraya elektronlar geçiyor yani. Onu göstermek istedim. Yani aslında şu. Bir daha geri alayım. Şu çizdiğim kalın noktadaki elektronlarla şuradan aşağı inmekte olan holler birleşiyorlar şu kısımda. İşte şuradan şuraya elektron akımı oluşuyor. Yani bu yönde bir akım oluşmuş oluyor. Elektron akımı tersinde akım oluşuyor. Burada basit bir KVL ile şunu buluruz ki KCL ile, pardon, current law, Kirchhoff's current law, KCL ile anlaşırız ki, bir dakika, şu kalemi seçeyim.
Şöyle bir şey düşünelim. Şuradan şöyle IB akımı var. Şuradan şöyle IC akımı var. Şuradan aşağıda IE akımı var. Pardon, IE. Ne yapar? IE eşittir IC artı IB. Yani emitter akımı bu iki akımın toplamasından oluşuyor. Kolektör ve base'deki akımlar. Şuradan aşağı akan akım. Şimdi şöyle oluyor arkadaşlar. Şimdi IB base kısmı şu kısım hem şurada elektron combine'ına sebep oluyor hem buradan aşağıya bir elektron hole akışına sebep oluyor. Burada şöyle bir şey oluşuyor arkadaşlar. IB akımını şöyle siyahla yazayım. IC akımı beta diye bir katsayı oluşturuyor. IB akımına çarpıyoruz bunu. Bu beta'da beta current gain. Yani ne kadar base akımının ne kadar amplify edilip kolektör akımı oluşturduğunu ifade ediyor bu. Şöyle çizeyim basitleştirerek. Şuradaki IB, IC, I, IE. Base akım bir katsayıyla çarpılıyor ve kolektör akımını oluşturuyor. Şu iki formül bizim işimize yarayacak şimdi. Şu formül zaten basit bir KCL ile bulunmuş oluyor. Şimdi bu iki formülü birleştirdiğimiz zaman şunu elde ediyoruz. Şöyle çizeyim. IE eşittir IC artı IB IC artı IB, o da eşittir IC parantezinde 1 artı 1 bölü beta. Yani IB yerine aslında IC bölü beta yazdık. IB eşittir IC bölü beta olduğu için bunu buraya yazıp IC parantezine alacak. IC'de IE ve IC arasındaki eşitliği de şu şekilde bulmuş oluyoruz. Şimdi bunu devam ettirelim. Çünkü biz IC formülünü biliyoruz. IC neydi? Hemen hatırlayalım. IS E üzeri VBE bölü VT. Buradan IB'yi şöyle buluruz. 1 bölü beta IS, çünkü şu formülden, şuradaki formülden E üzeri VBE bölü VT. Bunu niye bulduk? Bu da base current'ımız bizim. Yani aslında şu formülünü bildik mi? Bir de IC formülünü bildik mi? IB'yi de base'den çıkan akımın formülünde bulmuş oluruz. Bunda B'ye bölmesi çok normal çünkü kolektör akımı her zaman daha fazladır. Base'den akan akım daha az. Daha ince olduğu için base'in. Buradan da şu formülden IE akımını şöyle buluruz. Beta artı 1 bölü beta IS E üzeri VBE bölü VT. Bu da IE akımı. Şu IB, şu IE akımı. Bu formüller de bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da dediğim gibi bilmemiz gereken formüller ama şu temel bir prensip. Şunu bileceğiz. Bunun bu formülü verdiğini bileceğiz. Şu formülü bileceğiz. Bunu da aklında tutmamız çok basit. Base akımı kolektör akımından çok çok daha düşük. Ama aralarında bir bağlantı vardı. O da yani IB değişiminin IC etkisi hangisi küçük olan tarafında, yani denklemin eşitliğinin sağlanması için küçük olan tarafına bir katsayı eklememiz gerekiyor. O da current gain oluyor. Şu formülün mantığını anlayacağız. Ardından IC'nin formülünü bildik mi biz bu 3 denklem, 3 formülü de aklımızda tutmuş oluruz. Transistörlerle alakalı bütün akım formülleri, çalışma prensipleri, işte active region nasıl olur, active region'ın grafikleri falan. Bunlar hakkında her şeyi vermiş olduk. Şimdi bir sonraki dersimizde de modellere geçeceğiz. Small signal model, large signal model. Bunlar da nasıl çalışır? Ondan önce ama bir akım voltaj grafiği çizeceğiz bunlar için. Karakteristiği nasıl olur diye. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Bu derslik bu kadar. Bir dahaki ders görüşmek üzere.